Ankara başkentte bir apartmanda yaşanan olayda, pitbull cinsi bir köpeğin saldırısı sonucu 1,5 ve 5 yaşlarında iki kardeş yaralandı. Olay, çocukların ikamet ettikleri apartmanda meydana geldi. Saldırıya uğrayan çocuklar, hızla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Çocukların vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralandığı, özellikle küçük kardeşin yüzünde ciddi yaralanmalar olduğu belirtildi. Baba Öztürk, daha önce de apartman sakinlerinin köpeğin tehlikesi hakkında şikayette bulunduğunu, ancak herhangi bir önlem alınmadığını dile getirdi. Baba, sorumluların cezalandırılması için yetkililere çağrıda bulundu. Aile, çocuklarının tedavisi için hastanede bekleyişini sürdürürken, olayın şokuyla sarsıldı. Köpeğin sahibinin durumuna ilişkin yasal işlemlerin başlatılıp başlatılmadığı ise henüz netlik kazanmadı. Bu üzücü olay, tehlikeli ırk köpeklerin kontrolü ve sahiplenilmesi konusundaki tartışmaları yeniden gündeme getirdi.